Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün kadromuza Minnoş da dahil oldu.
Minnoş.
Kimiti değnekten gönderemezsiniz. Benim itlerimin de maşallahı var. Emzikli emzikli bir hafta on günlük yavruların üstünde kadroya dahil oldu. Ha, koyunumuzun biri de koça geliyor.
Usta aptal.
Kaç oğlum kaç. Koç sana vurur.
Bana mı?
He he. Koyun kızmış.
Aa, Minnoş.
He, bugün Minnoş da gidiyor oğlum.
Benim arkamdan yaptı.
Bugün Minnoş da gidiyor. Bugün Minnoş da gidiyor. Böyle arada bir on beş yirmi tane gelen oluyor. Onlara müsaade ediyor. Yoksa boş katım zamanına kadar siz canınızı yerim, canınızı, canınızı. Siz canınızı yerim. Heh.
Minnoş'u ben, ben baba sevmek istiyorum.
Tamam, sevebilirsin oğlum.
Ee, o kadar akıllı durma.
He he.
Aa, aa, ne yapıyorsun Minnoş? Oyun mu oynuyoruz sen de yoksa?
Gel. Gel. Yağmur. Panzer. Ah, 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 ah.
Hayır, çok tatlısın kızım ya. Ay o. Baba rüzgarı yana yavrusu. Ben baba biz zaten dözemiyor. Hadi hadi. Davara. Bunların aşağısından da aşağı değil mi? Bilmiyorum. Benim benim artık. Taş niye bekliyorsun ya? Hadi.
Arkadaş bunları ben koy vermiyorum ha. Bugün gidiyor diye de çengel taktım hatta. Sabah gelince geri tekrar çengeli çıkartacağım. Bugün Minnoş da dahil oldu. Kendileri durmuyor.
Baba yağmuru, ma, yağmur da aslında durdu.
He he. Evet oğlum.
Yağmur hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Yorulmuş baba.
Kadrom sağlamlaştı çok şükür. Kafam rahata çıktı. Çünkü sürüdeki aktif dişiler yavruladığı zaman, kızan olduğu zaman sıkıntı çekiyor. Çünkü huylarını bildiğim kurtçul dişiler geri planda olduğu zaman bizler de sorun sıkıntı yaşayabiliyor.
Hadi yavrum. Hadi yavrum. Yavrum baba.
Şu an komşunun sürüsü de burada. Onun için bir an önce yolcu etmemiz lazım. Yoksa köpekler birbirine giriyor.
Aa düştü. Hadi yavrum şunları.
Bunlar güzellik, güzellik. Bunlar güzellik abidesi, karakter abidesi. Dün ilk defa da Asya kurda gitmiş arkadaşlar. Boyka'yı bugün dinlenmeye aldık. Ayağı şişmiş. Bugün yerini panzere gönderiyor.
Yavrum.
Dün Yağmur, Boyka, Asya. Dün gece denk gelmişler burada. Minnoş nerede? Başı çekiyor o da.
Aa şurada baba. Bak baba.
Aynen oğlum aynen. Bunlar hiçbir geri kalmaz. Allah'ın izniyle.
Bak şunlar kele.
İster üç ay yatsın, ister beş ay yatsın.
Ar.
Görevinin başına geçtiği dakika vazifelerini alıyorlar. Şu yanda da mı davar var? Ha yok, orada inek varmış. O gene neyi seziyerek gidiyor? Bak kafayı uzattığı ile bir şeye bakıyor. Önde davar yok değil mi? Hadi oğlum, hadi davar. Geç, geç oğlum. Minnoş geç davara. Yetme. Yetme kızım, yetme.
Ay. Ay.
Maşallah benim kızlarıma, maşallah benim deli kızlarıma. Vallahi emziklerini sürüye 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 gidiyorlar.
Baba mı?
Şimdi bırakma diyen arkadaşlar var. Bırakmadığın zaman da kafesleri gemiriyor, strese giriyorlar. Bazen stresinden yani eniğini ölüme terk eden köpeğin eniğini öldürmeme gibi lüksü de olmaz. Onun için strese sokmak yerine kendi doğasına bırakıyorum. Kendi gitme gereksimi duyduğu için de sürüde aktif görev alıyorlar şu anda. Şurada da tozun çıktığı yerde de büyükbaş gidiyor eve dönüş. Yaylımdan geliyor.
Baba şunlar şu tarafa doğru.
Onlar geziyor oğlum, öyle gezer oradan çeşmeye giderler. Karşı tarafında sürüsü var. Onlar da bizim sürünün gitmesini bekliyor ki yol alsın. Peş peşe gittiği zaman bazen sorun sıkıntı yaşayabiliyor sürülerde. En güzeli bu şekilde
Baba küçük
sürüleri yolcu edip sorun sıkıntı olmaması.
Baba küçük yavru.
Ha bugün rüzgarı getirmeyi unuttuk. Evet oğlum. Bugün rüzgarı getirmeyi unuttuk.